Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Shadow Fight iki serimize kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. En son hatırlarsanız arkadaşlar kırk birinci level'dayken arkadaşlar kırk birinci level iken ee, Wasp arkadaşlar başarılı bir şekilde yenmiştik. İçinden geçmiştik. Çok ama çok easy olmuştu. Arkadaşlar ben turnuva ve meydan okumaları bitirdim. Hatta üstüne ben şeyde bitirdim. Güneş tutulmasını bitirdim. Ben genelde güneş tutulması oynuyorum zaten. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Widow'u yeneceğiz ve Widow'u yendikten sonra arkadaşlar Shagan falan derken Titan'la dövüşeceğiz. Gerçi ilk direkt Titan'la dövüşemiyormuşuz. Ondan önce birkaç tane daha adamla dövüşmemiz gerekiyormuş ama olsun. Ee, arkadaşlar şimdi isterseniz şuradan alet ekipmanlarımızı yine alalım. Arkadaşlar ya-, yatıştırılmış sayı diyor. Yani hadi kullanalım mı? Yallah değişik geldi ama ben bunu turnuva meydan okumada kullanacağım. Dur bir dakika, bunu kullanmayacağım abi. Ben şuradan neyi kullanayım biliyor musunuz? Ben şuradan şu kılıcımı kullanacağım abi. Bu da bayağı iyiydi. Kendi kılıcımızı alalım arkadaşlar. Ve e, yeni zırhlar geldi ve ooo bak şurada yeni zırh gelmiş. Neymiş abi? Hasar döndürücü. Her darbede düşmanın verilen hasarın yüzde seksen beş kadarını alma şansı. Her darbede düşmanın verilen hasarın yüzde seksen beş kadarını alma şansı. Ha, hasar döndürücü ama ha biz buna vurduğumuzda o bize vurduğunda biz de onu geri çeviriyorduk değil mi? Öyle bir şeydi sanki. Bu, bunu alalım arkadaşlar. Ee, diğerini de satın alalım. Hadi bu da koruyan zırhmış. Neyi koruyansa. Bu daha iyi oğlum. Neyi bu asıl koruyor bu. Uy, bir de şurada korku maskesini alalım arkadaşlar. Bu da ateş neydi bu? Aşırı ısı özelliği. Arkadaşlar bugün yine videolarımız gelecek. Bugün ne videosu gelecek diye soracak olursanız Engin Star Wars gelebilir. Onun dışında yarın çok efsane bir Clash Royale videosu gelecek. O kadar değişik bir video olacak ki yarınki gelecek Clash Royale videosu yani çok garip olacak. Ee, arkadaşlar beklemede kalın yani. Lan ne yaptım ben, ha direkt tam bunu da arttıralım arkadaşlar. Şuradan Şuradan şöyle yapalım. Şunu bir tılsımlayalım abicim. Ee, orta tariften yapabiliriz ya. Ya da hadi basitten yapalım ya biz. Hadi yine, yine basitten yapalım. Oha, zehir geldi. Tamam, zehir işi, işi yapar abi. Abi zehir iş yapar ve arkadaşlar şuradan da başarımlarımızdan neymiş? Pardon, başarım değilmiş, yetenekmiş. Tamamen dolduktan sonra dört saniyenin yüz, sihir oranı yüzde kırk arttırmak için yüzde otuz şans falan diyor ve arkadaşlar artık videola dövüşelim. Emir altındakiler daha önce gördüğün hiçbir şeye benzemiyor. Hazır olduğunu mu düşünüyorsun? Hiç sen yeterli gibi değildir falan dedi. Yeterli değildir. Ve arkadaşlar o efsane savaş yine başlıyor. Tek seferlik mücadele. Bu arada yarın da Shadow Fight iki gelecek. Ondan sonraki gün de Shadow Fight iki yüksek ihtimal gelecek. Arkadaşlar Shadow Fight ikiyi hızlandıracağım artık yani hani böyle kanalın düzenine bağlı değil de böyle hızlandıracağım. Çünkü ben şu seriyi bitirmek istiyorum. Abi bitsin yani harbiden seri bitsin yani abi. Uzatıyoruz. Uzattıkça da uzanıyor yani. Ya oğlum sen var ya. Tamam. Okey. Tamam.
Tamam. Arkadaşlar Irbıs'ı yendik. Irbıs da nasıl bir isim arkadaşlar? Harbiden garip bir isim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Widow'la dövüşeceğiz. Bakalım Widow'la nasıl bir dövüş sergileyeceğiz. Oo, bu baya kurttu değil mi? Wolf, aynen kurt. Bu çok havalı ya. Bu baya havalı bir karakter. Gel bakalım oğlum. Hepsiyle de teke teklik mücadele veriyoruz. O da ayrı bir akıcı oluyor yani harbiden. Hani hepsiyle tek roundda bir dövüşüyorsunuz ve diğerine geçiyorsunuz falan gibi. Arkadaşlar Wolf, Wolf bizi hiç vuramadı. Ha, yok küçük vurmuş mu öyle bir şey galiba. Neyse. Ee, neydi bu adamın ismi bakalım. Capra. Capra ile dövüşeceğiz. Capra kolaydı arkadaşlar. Capra'da ben sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Capra ilk iki korumaya göre çok daha hantal bir korumaya gibi geldi bana. Yani korumaydı diye hatırlıyorum. Yine tabi hareketleri falan var ama ne kadar işte işe yarar o hareketler, orası da ayrı bir şey. Yani arkadaşlar Capra'nın ağzını burnunu kırdık. Oy çok fena vurdum. Arkadaşlar dün de Five Nights at Freddy's üçün ilk bölümünü attım arkadaşlar, o videoyu da izlemesini bilirsiniz. Arkadaşlar siz bana hiç bilgi vermemişsiniz. Bilgi verin ki ben de Five Nights at Freddy's üç serisini ilerleyebileyim. Ayı geldi arkadaşlar. Direkt ayı yani, ismi de ayı adamın yani. Biz ben hakaret etmiyorum. Gel bakalım. Yarın gelecek Clash Royale videosu o kadar güzel video olacak ki efsane bir video olacak. Lan gel ya. Dur abi ayıyı öldüreceğim. Ayı, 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 ayılığını yapma ayı. Abi bana fake atıp duruyor bu şerefsiz ama. Cellat ha, şöyle kafasına vurdum ya. Kafasını kırma yani, kafadan vurma e, başarımı aldık herhalde. Cellat dedi çünkü bir de kafa resmi çizdi, çıktı. Puma, Puma biraz zordu ya. Puma biraz sıkıntı arkadaşlar. Puma çünkü menzilli bir saldırısı var kasaptaki gibi. Kasabın da son koruması menzilliydi. Abi bu biraz bize sıkıntı çıkaracak. Abi attım. O balta direkt atıyormuş. Ben böyle uzun, böyle ağır atacak sanıyordum. Zehirleme iyi oldu. Haydi be. Arkadaşlar bu arada e, yenemezsek videola, hani videoda tekrardan oynayacağımız zaman e, şey alacağım. Böyle kan biçici falan alacağım. Çünkü hani zor abi. Harbiden bu biraz zorladı. Ve arkadaşlar video. Hadi bakalım video gel bakalım. Sen öyle işte öyle neydi bunların ismi? Güneşçik mi? Rüzgarlık mı? Öyle işte onlarla onunla çevirmeye benzemez bu işler, tamam mı? Bunun da bir efektleri falan geliyor. Bunlar tam anlamadım. Abi ama sen beni nasıl düşürdün öyle? Ha?
Bas bas özelliği bas. Oba. Oo yok öyle bir dünya. Öyle bir dünya yok. Artiste bak ya. Göya benim arkama geçecek. Çakala bak. Ve arkadaşlar videoda başarılı bir şekilde yendik. Wasp'tan daha zordu ama yendik yani. İşte bu. Ve ne diyor abi? Seni en başından beri takip ediyor. Tellerini bir kukla ustası gibi çekiyor. Her yaptığın onun arzu ettikleri. Ne yapıyorum oğlum ben? Sensei'den mi bahsediyor lan yoksa? Sensei çünkü biz hani onun istediğini yapıyoruz gibi geldi bana. Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber bir turnuva maçlarına girişebiliriz. Evet. Abi ama ben bu silahı dur bakayım, cellat diyordu. Cellat neymiş abi? üç üç yüz round'u kafa atarak bitir. Oha! Bayağı yapmışız lan. Arkadaşlar şimdi hadi şu silahı bir deneyelim bakalım bu silah nasılmış. Hatta bu silahı da bir tane basitten bir tılsım basalım abicim. Ne geldi? Zayıflık geldi. E tamam. Ee, arkadaşlar bir turnuvada bu oynayalım bakalım. Oo, pençe geldi işte. Bu birazcık bize sıkıntı yaratacak. Pençe çünkü birazcık zordu. Arkadaşlar bakalım neler olacak. Valla Shadow Fight ikiyi bir önce arda arda atayım ki abi bitsin mi önce şu seri, çünkü az kaldı ya. Valla Titan'ı bir önce oynamak istiyorum arkadaşlar. Titan'ı bir oynasak. Hop. Oba. Tamam. Arkadaşlar çok güzel bir şekilde bu ilk roundumuzu aldık. Ya bize vuramadı gibi bir şey yaptı. Bize hiç vuramamış galiba. Hadi bakalım şimdi ikinci round. Hop gel bakayım. Bu da güzelmiş. Bu kılıç biraz hantal bir şey ama. Tamam. Evet bu roundumuzda başarılı bir şekilde aldık. Hadi bakalım şimdi diğerine geçelim. Bir de bir meydan okuma bir turnuva şeklinde de ilerleyebiliriz aslında. Meydan okumadan sihire karşı dayanıksız diyor. Haydi sihire karşı ne alakalı? Sihir işi biraz bozdu ya. Şimdi ben bu adamı sürekli sihir atmam lazım o zaman. Gel bakalım. Aynen sihirimin dolması lazım. Tamam. Okey abi. Hadi be. Vallahi oha, orada tekme atacaktım. Vallahi arkadaşlar. O bizi dövüyor. Olamaz böyle bir şey. Olamaz böyle bir şey. Yere düşürmem lazım, dur. Abi yapma. Olmaz.
Abi ama böyle olmaz ki ya. Ama böyle olmaz harbiden yani. Ayıp ettin yani oyun yani. Ya gebersen de ya. Arkadaşlar bu bizi birazcık zorlayacak herhalde. Allah Allah vuruyorlar bana, vuruyorlar, olmuyor böyle. Oğlum bak sana lanet okurum bak şimdi. E ben buna büyü atamıyorum ki. Ben buna büyü atamıyorum ki. Ben buna büyü atamıyorum ya. Abi büyü ısıtacaklar yani şimdi yani anana. Ya ver şuradan benim şu silahımı yine. Ver şuradan sen benim silahımı. Ben bundan nasıl şimdi o adamı yeniyorum? Gel bakın buraya sen. Oğlum seni döveceğim ya. Abi ayar oldum ya. Başka zaman herkese büyüyü isabet ettiririm. İsabet ettir dediğinde ettiremem yani. Şansıma sokayım ya. Tövbe estağfurullah. Gel lan buraya. Ağzını kırdım evladım. Gel buraya ya. Ya anne yani şimdi yani yani. Nereye öyle bacak atıyorsun abi? Kız mısın oğlan mısın belli değil zaten. Yok öyle bir şey yok. Ha? Al şu büyüyü abi. Ha sonunda ya. Abi bir de tekte de ölmüyor. İnanılmaz. Ya niye ben normal öldüremiyorum ki? İlla büyüyle öldürecekmişim. Şaka, işe bak. Abi çok güzel. Aa ne yaptın ya? Ya ne yaptın ya? Abi aa ana! Lan adam bana büyü atınca kendi öldü. Dikenler büyüsü öldürdü lan adamı. Normal büyüyle de o, o, o büyülerle ölüyor muymuş o şekilde de dikenlerle falan. Kanamayla ölür mü lan acaba? Ana kanamayla ölebilir lan belki ama. Lan keşke deneseydik. Dur bakayım. Eğer yenilirsem denerim arkadaşlar. Sanmıyorum ama. Abi inanılmaz. Ya şimdi sen de yani o bıçak şeyinin de şeyini kaçırıyorsunuz abicim ya. Al işte. Hop güzel bıçakla. O bu çok güzel. Tamam. Abi çok güzel. Şuradan şöyle koyalım. Ya bunun canının yarısı bile gitmedi ki abi. Ne yapacağız ya biz bunu harbiden?
Allah komboya çaktı. Abi bana vurunca bunun canı gidiyor bu arada. Dikenler vallahi işe kanamayla keşke o durdurmaya çalışsaydık. Bu arada yenilebilirim. Allah belanı verme. Ya vallahi şu oyun bitsin. Vallahi hiç üzülmeyeceğim. Vallahi abi ne sıkıntı oyunmuşsun ya. Tamam birini vurduk. E dikenler özelliği çalışsaydı ölürdü bu adam. Bana çok fazla hasar verdi çünkü. Abi bu arada yenilmeye, yenilmeyi düşünmüyorum dedim yani kazanırım kesin dedim diyor, bu adam beni yeniyor abi şu anda. Tamam. E abi ölmüyor adam, ölmüyor. Seni ben burada döveyim. Abi çok güzel şamarı geçirdim. Aa canı gitti, çok güzel. Tamam. Ölmek istemiyorum. Abi ya of. Abi vurdum. Abi ne uzun savaşmış. Vallahi sıkıntı ya. Sonunda yendik. Vallahi şunu sonunda yendik ya. Vallahi abi ne kadar zor bir dövüşmüş ya. Abi güneş tutulmasında olduğu için ekstra bir zorluğu var biliyorum ama. Neyse arkadaşlar videomuzu o zaman bitirelim abi. Tamam yani harbiden çok uzatmaya gerek yok. Ee, asıl zaten asıl amacımız videoyu yenmekti. Videoyu yendik. Ee, videomuzu bitirelim abi. Şöyle sesi kısalım. Ee, güzel bir videoydu arkadaşlar. Bugün işte videomu tek seferlik mücadelemizi yendik arkadaşlar ve Şaga'nın bölümüne geçtik. Şaga'nın bölümünden sonra arkadaşlar biliyorsunuz ki e, Titan var. Yani şimdi şöyle olacak galiba. Şimdi ben Şaga'nı da yendikten sonra, yani bu mühürü kırmak için Şaga'nı yendi ya. E, Şaga'nı yendikten sonra otomatikman herhalde ben bu Titan'ın bu bölümlerinden bu bölümüne gideceğim ama şeymiş. Bir tane arkadaşımız dedi ki Titan'ı direkt oynayamıyormuşuz. Hani korumalarını falan direkt geçemiyormuşuz. Ondan önce birileriyle dövüşüp ondan sonra Titan'la dövüşecekmişiz. May ile falan dövüşecekmişiz. Ama abi elli birinci bölümde, yani elli birinci seviye oluyor ya hani şurada karakter. elli birinci seviye olduğunda da e, bizim dövüşeceğimizi söylüyormuştu çoğu arkadaşımız. Yani az kaldı oyunun bitmesi. Yani dokuz level sonra oyunu bitiriyoruz galiba anladığım kadarıyla. Yani dokuz level sonra Titan'la dövüşmeye hak, hak kazanıyoruz galiba. Neyse arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.